Tortillamızın hamurunu yapıyoruz şimdi. dört bardak un, bir bardak su, birazcık da tuz ekledim. Su ihtiyacına göre su takviye edeceğim. Malzemesinde hiçbir şey yok. Un, su ve tuzdan oluşan yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ben şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar, hamur, hamurumuzu yoğurduk. Birazcık da elimle yoğurdum. Bakın ne kadar pürüzsüz. Bunun püf noktası hamurumuzun gayet güzel ve çok yoğurmamız. Şimdi bu hamurumuzu birazcık on beş dakika kadar dinlendireceğim. Bezeler elde edeceğim. Bir diğer püf noktamız da bu bezelerin de dinlenmesi. Hemen makinemizle yapmıyoruz. Onu da dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi hamurumuzu çıkaracağız ve bezeler elde edeceğiz. Arkadaşlar, unun farklılığına göre değişebilir ama kullandığınız kabın dört bardak unsa bir buçuk bardak su yeterli oluyor. Ama un dediğim gibi kalitesinden, markasından değişiklik gösterebiliyor. Tekrar bir daha yoğuruyorum elimde. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel tortillalarımız olacak. Mutlaka dinlendirirken nemli bir bezle örtüyoruz. Bezelerimizin de üstünü örteceğiz. Şimdi bunu ceviz büyük, cevizden daha büyük bezeler elde etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bezemi alıyorum ben. İstediğiniz şekilde alabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Bunları beze haline getirdikten sonra her yerine unluyorum ve bir kenara diziyorum.
Bu tortillaları biz tereyağı ve kendi memleketimize ait olan çömlek peyniri dediğimiz peynirle yemesini çok seviyoruz. Ama Nutella ile de çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani size tercihinize kalmış, istediğiniz gibi iç malzemesini koyup afiyetle yiyebilirsiniz. Ben bunları böyle dizeceğim. Bir on beş dakika mutlaka dinlendirilmesi gerekiyor bu hamurun ki makinemizde güzelce pofidik pofidik kabarsın. Evet, bezelerimizi hazırladım. Üstünü nemli bir bezle mutlaka örtüyorum. Şöyle bir on beş dakika sonra görüşmek üzere. Tortillalarımızın önce tek yüzeyi güzelce pişiyor. Bu makine gerçekten hani çok pratik. Açma derdi yok. Kendiliğinden açıp kendiliğinden pişiriyor. Gerçekten çok rahat. Umarım herkes temin edebilir. Benim bu makinemi eşim yurt dışından almıştı. Umarım Türkiye'ye de gelir. Bakın çok güzel kabarıyor ve dışarıya kendini bıraktı. Bu demek ki çok güzel tortillalarımız oldu.